Sağ olun.
Ece Hanım, bir takım merhum eşinizin mirasıyla ilgili haberler çektik. Neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkürler.
Ece Hanım, neler söyleyeceksiniz?
Kolay gelsin. Bir arkadaş şeyden biliyorsunuz hani.
Biliyorum.
Yani artık İnsan o kadar korkuyor ki artık.
Aynen öyle, biliyorum.
Kusura bakmayın.
Ece Hanım, nasılsınız?
Sağ olun. Ne yapıyorsunuz?
Ece Hanım, birçok dedikodu çıkıyor bak. Merhum eşinizin mirasıyla alakalı.
Avukatlarım açıklayacak zaten, sağ olun. Pazartesi. Hadi.
Ya öyle bir olay yaşandı mı? Hani eski eşiyle ilgili iddialar var. Haberleri onu yaptırdığına dair.
Öbür taraf. Kolay gelsin.